Arkadaşlar Hemşire ekranlarına hoş geldiniz. Total Football'da Total Olympics oyunlarını ben daha önce hiç oynamamıştım arkadaşlar. O yüzden bu videoda Total Olympics oyunlarını oynayacağım arkadaşlar. Şimdi seri penaltı vuruşlarını zaten çoğumuz biliyordur. Köşe vuruş savaşını merak ediyorum arkadaşlar. O yüzden başla diyeceğim. yüz yirmi saniye içinde köşe vuruşlarıyla altı gol atabilen ilk oyuncu kazanır. Evet, iyiymiş arkadaşlar. Demek ki seri e, kornerler kullanacağız ve e, altı tane gol atan kazanacak. Karşımıza da Türk bir arkadaşımız geldi arkadaşlar şimdi. Hemen ortamı açıyorum. İlk ortam geliyor. Yusuf Yazıcı vurdu, yazdı. Bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Tekrar Yusuf'a. Kötü kafa, kötü kafa. Hemen bir daha şöyle ön direk açalım arkadaşlar. Ön direk açalım. Yusuf döndü, vurdu, yazamadık. Kenan arkadaşlar pasta. Adam üç bir yaptı bu arada arkadaşlar. Bizim eleman üç bir yaptı. Vallahi yenileceğiz ha. Yusuf Yazıcı dört iki. Bir gol daha yersem sıkıntı. dört iki. Gol attı, beş iki oldu arkadaşlar. Kenan çok kötü vurdu. Hemen bir daha açıyorum. Yenildik arkadaşlar. Vallahi yenildik. Resmen acemiliğimize denk geldi. Rakibimiz bizi yendi. Hemen bir tane de oynayacağız arkadaşlar. Sevdim ben bu köşe vuruş oyununu. Hemen tekrardan bir köşe vuruş oyunu başlatıyorum. Bu sefer yeneceğiz inşallah. Son of Fire arkadaşlar. Yine bir Türk kardeşimiz geldi. Muhtemelen Türktür diye düşünüyoruz. Ee, Türkiye'yi seçmiş. Bakalım bu rakibimiz karşısında neler yapacağız. Arkadaşlar böyle farklı modların gelmesi güzel bir şey. Birlik Savaş da gelecekmiş. Tam olarak ne zaman gelecek bilmiyorum ama geleceğini söylediler. Siz de biliyorsunuzdur zaten bu mevzuyu. Yusuf'la ilk golümüzü attık. Hemen bir tane daha açıyorum. Bir orta daha. Yine Yusuf Yazıcı. Saçma sapan bir vuruş arkadaşlar. <laughs> Gerçekten şekil vuracağım diye. Hemen bir ön direk daha yaptım. Yusuf çok güzel. Arkadaşlar şuradan ön direk yapıp adamı koşturup yazıyoruz golleri. Olay bu şekilde. Okay izin vermedi. Hemen bir daha adam üç iki yaptı arkadaşlar. üç iki yaptı. Bir ön direk daha. Yusuf. Yusuf kafayla vurma özürlü herhalde arkadaşlar. Kafayla vurmuyor. Durum üç üç oldu. Kenan Yıldız lan, Allah'ın belası. Bir daha bir daha haydi. Arkadaşlar. Ya arkadaşım röveşat atmadın kalmıştı bir tek Yusuf ya. Vallahi billahi. Bir röveşat atmadı kalmıştı. Kenan Yıldız. Ah Kenan, insanı günaha sokarsın Kenan. Yusuf. Yusuf'a gelmedi. Adam beş dört yaptı. Şimdi ortamı açtım. Çok kötü abi, çok kötü. Hemen bir orta daha açacağım hızlıca. Arka direğe doğru. altı yaparsa bitiyor arkadaşlar. beş dört.
Bir daha açıyorum. İsabetsiz şut dedi. Yusuf aldı. Yusuf beş beş. Haydi bomboş pozisyon, bomboş pozisyon. Kontrol et, yaz. Şimdi <laughs> arkadaşlar rakibimiz isabetsiz şut attı muhtemelen o da. Evet, bu bölüm de güzel ha. Bu bölüm de güzel. Bir taraf üzülüyor, bir taraf seviniyor. Rakibimiz isabetsiz şut, at, şut attı, muhtemelen arkadaş da stres yaptı. Evet, buradan bir ödül de aldık. Arkadaşlar burada böyle güzel ödüller de var yani. Hani hiç yoktan diyelim. Hiç yoktan güzel ödüller de var. Bir dribbling oynayalım. Farklılık olsun arkadaşlar. Dribbling oynayalım. Driblingimiz iyidir. Ama çoğu kişinin dribbling oynadığını düşünmüyorum arkadaşlar. Dribbling biraz zor olduğu için bence insanlar daha çok korner ya da penaltı oynuyordur diye tahmin ediyorum. Hemen bir driblinge girsin, rakibimizi bulsun. Evet arkadaşlar, karşımıza Mısırlı bir kardeşimiz geldi. Chelsea League diyor. Aslında şu an burada buralarda e, Mısır falan seçmek mantıklı arkadaşlar. Çünkü Muhammed Salah var mesela hiç yoktan. Yani şimdi bu adam driblingi Salah'la yapacak mesela atıyorum. Ben e, Hakan'la mı yapıyorum arkadaşlar? Herhalde Salah'ın driblingi daha iyidir yani mantıken kanat oyuncusu. Salah'ın driblingi daha iyidir arkadaşlar. Tabi bizim de Hakan kötü değil ama e, Salah'ın driblingi daha iyidir diye düşünüyorum. Şimdi şöyle geçtik. Evet. Rakip ne durumda acaba? Şu an yukarı bakamıyorum vakit kaybetmemek için. Lan oğlum. Hakan. Çektik topu. Rakip benden çok önde arkadaşlar. Vallahi ben driblingim iyi diyordum. Benim driblingim de iyi değilmiş arkadaşlar. Adam bitirmeye geldi. Çektim topu. Çok yanlış. Allah'ım ya Rabbim. Mağlubiyet. Çok kötü attık driblingi. yüzde otuz dokuz geridesin dedi. Burada oynama hakkımız var mı diye bakıyorum. Galiba oynama hakkımız şeyimiz yok arkadaşlar. Hakkımız yok. Ha, buradan oyuncu da seçebiliyormuşuz derken Manchester City Uitin diye bir e, arkadaşımız geldi arkadaşlar. Yine e, bir Arap geldi karşımıza. Evet neyse bakalım, hızlı bir şekilde girelim mücadeleye. Ee, biz yine Hakan'la yapacağız bu görevi. Rakibimizin yaptığı oyuncuyu bilmiyorum. Bu sefer daha iyi oynamaya çalışacağım bu driblingi arkadaşlar. Tamamdır. Tamam, burayı da geçtim. Tamam, yukarıdan geleceğim.
Aşağıdan indim. Şimdi buradan seri geçtik. Buradan geri döndük. Rakibim maçı terk etti. Herhalde otomatik kazanmış olduk arkadaşlar. Rakibimiz pes etti burada. <laughs> Yani arkadaşlar hani bu bölüm tabi çok sık oynadığınızda sıkıcı gelebilir ama neyse bir de seri penaltı yapalım. Çok sık oynadığınızda sıkıcı gelebilir arkadaşlar ama yapacak bir şey yok yani. Günlük bu görevleri yaparsanız en azından adamlar bir farklılık yaratmaya çalışmışlar gördüğüm kadarıyla. Ben korneri zevkli buldum. Dribbling biraz insanı kasıyor ama korner zevkli. Penaltının da zevkli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Penaltı atışı sevenler için özellikle penaltının da zevkli olacağını düşünüyorum. Yine karşımıza e, Arap bir kardeşimiz geldi arkadaşlar. Arap bir kardeşimiz geldi. S C Kerava kırk iki sıfır dört K isminde. Hemen yüklendi. Seri penaltı atışları başlayacak. Alhammadi sağ alt diyorum arkadaşlar. Bakalım doğru tahmin edebilecek miyim? Sağ üstte vurdu. Sağ üstte vurdu. Ben üstüne vuracağım rakibin. Kalecinin üzerine vuracağım. Bakalım. Rakip tahmin edecek mi? Kenan Yıldız golü yazıyor. Kenan Yıldız golü yazdı. Ee, H Ali. Yine sağ alt atlıyorum arkadaşlar. Tahminlerim bu yönde. Ters psikoloji. Aynı yöne vurur mu? Yok. Adam direkt farklı köşeye vurdu. Olsun. Kerem. Sağ alta. Kerem de Benfica'da arkadaşlar şov yapıyor. Burada da golünü attı Kerem Aktürkoğlu. Osama Raşit. Üstüme bekleyeyim bari. Sırada üstüme kaldı. Adam sırayla gidiyorsa <laughs> üstüme atar diye düşünüyorum. Osama Raşit üstüme vurdu. Doğru tahmin ettik. Golü yazdık. Ben yine sağ alta atacağım arkadaşlar. Ben dediğim gibi bu ters psikolojiyi severim arkadaşlar. Hep aynı yöne at- atarım. Adam hani artık sol atacak diye düşünür. Ama ben aynı yöne atmaya devam ederim. Sağ at vuracak arkadaşlar. Sağ üste atlıyorum. Sağ üste atlayacağım. Sağ üste atladım. Sol alta vurdu. Penaltı da çok stresli bir şey gerçekten. Bu sefer de sol üste vuracağım arkadaşlar. Arda Güler topun gerisinde. Arda, Arda. Adam tahmin etti. Adam tahmin etti bu sefer arkadaşlar. Vallahi yenileceğiz neredeyse. Zikbal. Sol alt diyelim. Zikbal. Zikbal topun gerisinde. Allah'ım sağ alta vurdu. Sağ alta vurdu. Ben yine sol üstte. Orkun. Orkun Kökçü hadi oğlum. Kerem gibi sen de at. Helal olsun. Orkun attı. Uzatmalara gidiyor penaltılar. Ahmet. Ahmet sol üst diyorum.
Ahmet sağ vurdu. Sağ vurdu Ahmet. Yusuf. Hadi ben de sağ alta vurayım arkadaşlar Yusuf Yazıcı ile. Yusuf. Sola atladı adam. Hadi arkadaşlar haydi. Haydi Omar. Sağ, sol üst. Üstüme. Üstüme bekliyorum üstüme. Üstüme diyorum. Üstüme diyorum, sol alta vurdu. Arkadaşlar çok stresli ya gerçekten. Cenk Tosun sağ alta. Cenk. Cenk tuttu. <laughs> Tuttu. Ömür törpüsü gibi yemin ediyorum tuttu. Nasıl bitti hocam? Ha, kaçırdığımız için bitti arkadaşlar. Kaçırdığımız için yeni seriye dönmedik. Kaybettik arkadaşlar valla. Kaybettik. Rakip de görüyorsunuz bu şekilde seviniyor. Yani arkadaşlar yeni gelen e, modlar bu şekilde. Takas mağazası bölüm var. Bir de orayı inceleyelim. E, buradan kazandığımız puanlarla da takas mağazasından takas gerçekleştirebiliyormuşuz. Bende iki yüz takas puanı var. Tabi şimdi sekiz bin puanı nasıl elde edeceksiniz? Ayrı mevzu. E, ben iki yüz arkadaşlar ne almam mantıklı olur? E, beş yüz X, bin X. Yani bin X kartı alacağım arkadaşlar dört tane. Benim için X kartı önemli. Bunu da bu şekilde aldım. Evet arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Başka Total Football videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.